Galatasaray'da milli futbolcu Barış Alper Yılmaz, Suudi Arabistan'dan gelen yüksek teklifin reddedilmesinin ardından kulübe rest çekip son idmanlara katılmamıştı. Teknik direktör Okan Buruk, bu gelişmeler sonrası takımın Kayseri'ye yolculuğu öncesinde duruma el koydu. Süper Lig'in üçüncü haftasında Kayserispor'la oynanacak maç öncesinde, takımın tüm oyuncuları idmanlara çıkarken Barış Alper Yılmaz antrenmanda yer almadı. Bu gelişmenin ardından Okan Buruk, Yılmaz'ı Kemerburgaz Metin Oktay tesislerine çağırarak birebir bir toplantı düzenledi. Toplantının ana başlıkları arasında Barış'ın Kayseri kafilesine dahil edilip edilmeyeceği ve geleceğe yönelik kararlar yer aldı. Toplantı sonrası karar netleşti, Barış Alper Yılmaz, idmana çıkmama yönünde karar aldı ve teknik heyetin kararıyla Kayseri'ye götürülmeyeceği bildirildi.